Merhaba, uluslararası ilişkiler okudunuz ya da okuyorsunuz. Peki size diplomanızın aslında denizcilik gibi dev bir sektör için gizli bir hazine olduğunu söylesem? Evet, kulağa biraz garip geliyor biliyorum. Ama bu ikisi sandığınızdan çok daha güçlü bir ikili. Hadi gelin bu gizli fırsat alanının kapılarını birlikte aralayalım. Şimdi dürüst olalım. Aklınızdaki ilk soru muhtemelen bu, değil mi? Yani ben jeopolitik okudum, diplomasi teorileri çalıştım. Gemilerin, limanların ve lojistiğin o teknik dünyasında benim ne işim var ki diye düşünüyorsunuz. Gerçekten bir yer bulabilir misiniz? Cevap hiç tereddütsüz, kocaman bir evet. Hatta daha da ileri gideyim, sadece çalışmakla kalmazsınız, bu sektörün özellikle aradığı yeteneklere sahipsiniz. Sizin için inanılmaz fırsatlar var ve şimdi bunun neden kuru bir motivasyon konuşması olmadığını somut kanıtlarla göreceğiz. İlk olarak gelin şu en büyük yanılgıyı bir kenara bırakalım. Denizcilik deyince aklınıza ne geliyor? Okyanuslar, devasa gemiler, kaptanlar, değil mi? Ama bakın şu basit grafik her şeyi anlatıyor. Sektördeki işlerin tam yüzde sekseni, evet yüzde sekseni karada. O gemi üstü teknik işler sadece beşte birlik bir kısım. İşte sizin oyun alanınız o devasa yüzde seksenlik kara operasyonları. Peki tamam, karada iş var da sizi bu sektör için bu kadar özel kılan ne? İşte şimdi uluslararası ilişkiler eğitiminizin size kazandırdığı o farkında bile olmadığınız süper güçlere geliyoruz. Gelin bakalım bu sektöre neden aslında çoktan hazırsınız? Bir düşünün, siz zaten jeopolitik bilginizle Süveyş kanalında sıkışan bir geminin dünya ticaretini nasıl etkileyeceğini anlıyorsunuz. SOLAS, MARPOL gibi uluslararası sözleşmelerin adını duyunca boş boş bakmıyorsunuz. Analiz ve raporlama yeteneğiniz piyasa analizleri için biçilmiş kaftan. Sektörün ana dili İngilizce zaten cebinizde ve en önemlisi o müzakere ve iletişim becerileriniz var ya, işte onlar operasyon ve gemi kiralama gibi alanlarda altın değerinde. Ve bakın, bu benim kişisel fikrim değil, sektörün ta kendisi söylüyor bunu. Birçok denizcilik şirketi, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, işletme mezunlarını bilinçli olarak arıyor. Yani bu, acaba beni alırlar mı sorusunun cevabı değil, sektör zaten sizi istiyor. Hoş karşılanmıyorsunuz, özellikle isteniyorsunuz. Aradaki fark çok büyük. Tamam, potansiyelimizi anladık, sektörün de bizi istediğini gördük. Harika. Peki ama tam olarak nereye? Hangi departmana? Hadi gelin şimdi sizin için bir kariyer haritası çizelim ve o kapıların hangileri olduğuna bakalım. İlk ve en doğal durak lojistik ve operasyon. Burası bir geminin limandan kalkıp diğerine varması arasındaki o devasa organizasyonun beyni. Gümrük belgeleri, liman izinleri, yüzlerce farklı paydaşla iletişim. İşte tüm bu koordinasyon sizin uluslararası düzenlemelere ve iletişim yeteneğinize muhtaç.
İkinci olarak oldukça prestijli bir alan, denizcilik sigortası, yani P and I kulüpleri. Düşünün, bir kaza oluyor ve siz uluslararası sözleşmeleri, hukuku yorumlayarak kimin ne kadar sorumlu olduğunu buluyorsunuz. Tam bir dedektiflik işi. İşte burası sizin analitik ve hukuki bilginizi konuşturacağınız yer. Ve geldik en dinamik, en heyecanlı alanlardan birine, chartering, yani gemi kiralama. Burası adeta denizlerin borsası. Sürekli küresel piyasaları takip ediyor, analiz yapıyor ve çetin müzakerelerle milyon dolarlık anlaşmalar yapıyorsunuz. Eğer rekabeti ve hızı seviyorsanız, analitik gücünüzle burada gerçekten parlayabilirsiniz. Son olarak da belki de kendinizi en çok evde hissedeceğiniz alan ticaret ve uygunluk, yani compliance. Bir şirketin uluslararası yaptırımlara uyup uymadığını denetlemek, jeopolitik riskleri analiz etmek, bunlar zaten sizin uzmanlık alanınız. Yıllarca okuduğunuz o teorik bilgiler burada şirketin geleceğini belirleyen somut kararlara dönüşüyor. Peki, tüm bu harika kariyer yolları önümüzde duruyor. Ama o ilk adımı nasıl atacağız? Nereden başlayacağım diyorsanız, işte size özel, adım adım net bir yol haritası. Aslında süreç hiç de karmaşık değil. Formül basit. Sadece dört adım. bir. Önce hangi alanın size daha çok hitap ettiğine karar verin. Operasyon mu, kiralama mı, sigorta mı? iki. Bu ilginizi gösterecek birkaç temel sertifika alın. üç. Bir acentede ya da forwarder'da kısa bir stajla işin mutfağını görün. Ve dört. Birkaç yıl içinde de seçtiğiniz yolda yürüyüp uzmanlaşın. İşte bu kadar. Şu ikinci adımı, yani sertifikalara biraz daha yakından bakalım çünkü burası gerçekten kilit bir nokta. Bakın, bir sertifika sizi bir gecede uzman yapmaz ama bir iş görüşmesine gittiğinizde bu sektörün gizli parolasını bildiğinizi gösterir. İşverene ben bu dünyanın dilini konuşuyorum, jargona hakimim demenin en kısa yoludur. Bu, C V'niz için paha biçilmez bir sinyal. Peki hangi sertifikalar? İşte size hemen başlayabileceğiniz bir başlangıç kiti. Incoterms ile ticaretin alfabesini öğrenin. FIATA'nın giriş kursuyla lojistiğin temellerini kavrayın. BIMCO ile chartering dünyasına ilk adımınızı atın. Ya da deniz sigortasına meraklıysanız temel bir kursla başlayın. Bunlar o yol haritasındaki ikinci adımı tamamlamanız için sizin ilk anahtarlarınız. Biliyorum, içinizden bazıları tamam, çok güzel ama ben hemen bugün bir şeyler yapmak istiyorum diyor. Sabırsızlar için her şeyi özetleyen en hızlı başlangıç rehberimiz geliyor. Hazır mısınız? İşte size birkaç aylık bir sprint planı. bir. Bir hafta sonunuzu ayırıp Incoterms'i öğrenin. iki. Hemen bir iki aylık kısa bir staj bulun. Sahanın tozunu yutun. üç. Bu arada online olarak chartering temellerini de bir iki haftada bitirin. dört. Tüm bu yeni bilgilerle C V'nizi güncelleyin ve LinkedIn'den başvurulara başlayın. İşte bu kadar net ve etkili.
Gördünüz işte. Uluslararası İlişkiler diplomanız aslında size yepyeni ve heyecan dolu bir okyanusun anahtarını vermiş. Gerekli tüm araçlara, o süper güçlere zaten sahipsiniz. Şimdi tek bir soru var. Bu okyanusu açılmak için sizin ilk hamleniz ne olacak?